Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Size şöyle mis gibi gül kokuları, filbahri kokuları, saray nanesi. Bu araç e, açan çiçekler hep kokulu arkadaşlar. Mis gibi güzellikler göndereyim. Fifi'yi kızdırdılar arkadaşlar. Çünkü kediler tabağındaki kemiklere sarkıyorlar. Ne yapsın? Getireceğim şimdi, getireceğim. Mayıs ayı en sevdiğim ay. Her taraftan güzellikler fışkırıyor arkadaşlar. Bu Hüsnü Yusuf ziyafeti artık bir ay sürer. Komşunun tarlasının yarısını istila eden çiçeklerim. Temizliğin, saflığın simgesi. Galalar harika görünüyorlar. Bu yerdekilerin hepsi açmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Hepsi kandil çıkarmışlar. Yalnız Fifi birisini ısırmış. Bugün kaldırırım, yarın kaldırırım derken halledivermiş. Şöyle kısa bir video alayım dedim. Gözümüz gönlümüz açılsın. Bu yağmurlu havalarda çiçeklerin üstlerinde böyle şebnemler. Yaprakların üstü ayrı güzel. Ortancalarımız da geliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mayıs ayının bereketi. Bahçede her renk var. Bağışlayan Rabbime sonsuz şükürler olsun.
Bu sarı papatya hala devam. Kış çiçeği diyebilirdim ama arkadaşlar sürekli üzerinde gonca var. Bakalım hangi aya kadar devam edecek güzelliklerini. Koskoyu bir bordo. Kadife gül. Bu da gerçek güzelliğini yansıtamayanlardan kameraya.